Günümüzde sosyal medyanın da yaygınlaşmasıyla birlikte tüm insanlıkla beraber biz de sık sık dezenformasyon kampanyalarına maruz kalıyoruz.
Türkiye'de iktidar partisi AKP, medyayı istediği gibi şekillendirmeye devam edip Radyo Televizyon Üst Kurulu'nu özellikle muhalif medya için sopa gibi kullanmaya devam ediyor.
Hiçbir denetimin veya otokontrolün olmadığı sosyal medya mecraları
Diğer yandan yine RTÜK eliyle AKP'yi ve Cumhurbaşkanı'nı eleştiren programlara keyfi olarak halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve Cumhurbaşkanı'na hakaret gerekçesiyle durdurma ve para cezasıyla yasaklar getiriyor.
Ama benim anladığım kadarıyla Sayın Ebubekir Şahin'in
Sınırlar böyle olunca aynı yasaklar yandaş medya kuruluşları için uygulanmıyor. Cumhurbaşkanı veya bakanlar için söylenenler cezaya tabi olurken, ana muhalefet partisi genel başkanı için sarf edilen hakaret söylemleri görmezden geliniyor.
Bay Kemal Cumhurbaşkanı amcamın karşısındaki
Yine muhalif kanallar saniye saniye izlenip bir kusur aranırken, yandaş kanallarda gündüz kuşağında çocukların da izlediği saatlerde yapılan programlarda iktidarın tabiriyle aile yapısına uymayan veya ahlak bozucu yayınlar gün boyunca devam ediyor.
Yanlışların arkasında durmak için bu tepkileri vermeyin. Ruhunuzu korumak için, gençliğinizi korumak için, eğitim için bu tepkileri verin.
Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Radyo Televizyon Üst Kurulu ve yandaş medya tarafından bazı basın yayın kuruluşları ve bu kuruluşlara bağlı programlar ve sunucularının hedef alınmasının ardından bir sansür genelgesi yayımladı.
dijital faşizmin yıkıcı etkisinden ne kadar gelişmiş olursa olsun hiçbir ülke ve toplum azade değildir.
29 Ocak'ta resmi gazetede yayımlanan basın ve yayın faaliyetleriyle ilgili Cumhurbaşkanlığı genelgesinde yer alan ifadelere göre toplumun temel değerlerine aykırı unsurlar taşıdığı gözlenen ve özellikle yabancı uyarlaması şeklinde ekrana gelen televizyon programlarının toplum üzerindeki yıkıcı etkilerini bertaraf edecek adımların ivedilikle atılacağı belirtildi.
Kurtlar Vadisi'ni eleştirir mesela. Seyrettiğim kısımlar oldu.
Anayasanın aileyi toplumun temeli olarak tanımlayan, ailenin korunması ve çocuk hakları başlıklı 41. maddesi ve gençleri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirlerin alınacağının belirtildiği Gençliğin Korunması başlıklı 58. maddesi ise Erdoğan'ın genelgesine dayanak gösterildi.
Hiçbir etnik veya dini grubun özgürlük alanı daralmamış.
Öte yandan daha önce hükümetin eleştirildiği kanallara özellikle yayın durdurma ve yüksek tutarlarda para cezası verilirken, kamuoyunun tepkilerine rağmen gündüz kuşağı programları hakkında tek bir rapor dahi hazırlanmayınca genelgede yer alan ifadeler de göz önünde bulundurulduğunda iktidarın bu adımı muhafazakar yaşam biçiminin tüm topluma dayatıldığı ve basın özgürlüğünün kısıtlandığı gerekçesiyle tepki topladı.
Başsavcımızın talimatıyla stüdyomuza geldiler.
Söz konusu gündüz kuşağı programlarından biri ise sunucusu Esra Erol'un yayına çıkmak istemeyen ve yüzünün görünmesini istemeyen bir kadına canlı yayında bağırarak baskı kurması ve ifşa etmesiyle gündeme geldi.
18 yaşındasın.
Baban yaşındaki biri sana farklı amaçla dokunuyor.
Tüm bunlar olurken Trabzon'da katıldığı açılış töreninde yaptığı konuşmanın ardından mikrofonu törende oyuncak hediye edilen bir çocuğa veren Erdoğan ve kurmayları 10 yaşlarındaki çocuğun CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na hain diye seslenmesini gülümseyerek izlemekle yetindi.
Bay Kemal Cumhurbaşkanı amcamın karşısında kim? O adam hain hain.
Çocuk istismarı yapıldığı gerekçesiyle eleştirilen olayın ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Erdoğan'ın çocuk sevgisine gönderme yaparken çocuk Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşlarına hain demiş. Çocuktan al haberi sözleriyle de Kılıçdaroğlu'na hedef göstermeye devam etti.
O adam hain hain.
AKP'li Cumhurbaşkanı ise 4 Eylül'de Rize'de katıldığı bir başka açılış töreninde de çocuklarla birlikte sahneye çıkmış, kurdeleyi kendisinden önce kesen bir çocuğun kafasına mikrofonla vururken saç kesimini beğenmediği bir çocuğu da azarlayarak yanından uzaklaştırmıştı.
Ulan oğlum ne bu hal? Allah iyiliğini versin. Geç şuraya. Geç şuraya.
Erdoğan'ın 11 yaşındaki çocuğu siyasi şovuna alet etmesine Eğitim Sen Genel Başkanı Profesör Doktor Necla Kurul sol TV'ye yorumladı.
Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan, Trabzon mitinginde kürsüye 11 yaşında bir çocuğu çıkarmış ve elindeki oyuncak arabasının sevinciyle kendisine sarılan çocuğun duygusunu siyasal olarak istismar etmiştir. Cumhurbaşkanı toplumun sağlığını bozan kutuplaştırmaya ve nefret söylemine çocukları da dahil ederek mikrofonu eline verdiği çocuğun muhalefet liderine hakaret etmesinin önünü açmış ve çocuk hakları bildirgesinin çocukları yetiştirirken devletlerin uyması gereken barış, değer birlik, özgürlük, eşitlik ve dayanışma ilkesini ihlal etmiştir.
Psikoterapist Doktor Nevin Eracar da sol TV'ye yaptığı değerlendirmede çocuk gelişiminde medyanın etkisine dikkat çekerken bu konuda düzenlenmiş milli eğitim ilkelerini de hatırlattı.
Gerek örgün eğitim kurumlarıyla, öğretmenler aracılığıyla, gerek aile içinde, gerekse yaygın eğitim kurumlarıyla, bu da nedir? İşte televizyon, televizyondaki haberler, gazete ve karşılaştığı her türlü basılı veyahut dijital ortamdan edindiği bilgiler. Bütün bunlar çocukların gelişimine, dünya görüşüne, özneleşmesine yön veren araçlar. Milli eğitim ilkelerine baktığımız zaman ki yani Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre çocuk yetiştirme adına benimsenmiş, kabul edilmiş bir takım yasa ve yönetmeliklerimiz var. Buralarda da çocuğun hiçbir siyasi emele hizmet edecek şekilde etkilenmemesi meselesi öğretmenlerin etik ilkeleri içinde var. İşte dil, din ayrımı yapmadan, inanç ayrımı yapmadan Bütün diğer insanlara, hayatındaki insanlara, arkadaşlarına, küçüklerine, büyüklerine sevgi ve saygıyı öğrenmesi de biz büyüklerin davranışlarından modelleyerek oluyor tabii ki. Yani kitaplarda yazan bilgiler kadar çocuğun gördüğü yetişkinlerin modelleri, yetişkinlerden aldığı modeller de çok etkili onun nasıl bir kişilik geliştireceğine dair. Bu anlamda gerçekten çocukları siyasete alet edebilecek seviyede etkiler altında bırakmamak lazım. Çünkü o yarın belki böyle düşünmeyecek, bugün düşündüğü gibi düşünmeyecek ve ona bu düşüncesinden dolayı onu takdirle karşılayan büyüklerine düşman bile olabilir. Bu yüzden daha dikkatli olmak lazım çocuklarla ilişkide. Çünkü biliyoruz ki çocuğun kulağından giren herhangi bir şey, yaşadığı herhangi bir şey ömür boyu silinmiyor.